Oradaki başsavcının haberi bile yok. Buradan Muhittin Böcek'e adam yolluyorlar. C H P'ye iftira at diyorlar. Sen bunları söyle örneğin, bunları söyle, C H P'yi kirlet diyorlar. Akılları sıra biz onun peşini bırakmıyoruz ya. Onlar da buradan Antalya'ya hamle yapıyorlar. Muhittin Bey getirilen iftiranamenin altına yazmış. Mevcut belediye başkanıydım. Adaylığımdan daha doğal bir şey yoktu. Partim ankete baktı, kararını verdi, beni aday yaptı. Kimseye iftira atamam, sağlığım el vermiyor ama bu dediğinize de ahlakım el vermiyor. Muhittin Bey'e bu ahlaksız teklifi sunanları da, onu ailesini sağlığıyla sınayanları da, Mehmet Murat Çalık'ı cezaevi hücrelerinde ölüme, kansere karşı savunmasız bırakanları da, kalp kapakçığı değişecekken belediye başkan yardımcımızı paşa kapısında yatıranları da Allah'a emanet, Allah'a şikayet ediyorum, millete şikayet ediyorum. Onların hakkını ilk seçimde göreceğinizi, bunların defterini düreceğinizi yürekten biliyorum. Hepinize güveniyorum.